Ya gitmeyeceğim diyorum, anlamıyor musunuz? Ne yapacağım, eve gidip güzellik uykusuna mı yatacağım? Ne dinlenmesi ne uykusu ya? Ben o gözünü açana kadar burada kalacağım.
Bak, bak neyim ben? Şşş, hemşire, burası bir hastane. Lütfen sessiz olur musun?
Ya siz de ısrar etmeyin o zaman.
Ya biz sanki kötülüğüne söylüyoruz ya Gülü. Bir sıkımlık canın var kızım senin. Allah Allah. Biz seni düşündüğümüz için şey ettik işte.
Kalıp ne yapacaksın ki?
Heh.
Ya tamam uzatmayın, kalacağım.
Hadi. Arabalar dışarıda gidiyor herkes. Hadi.
Vallahi bunun sarı damarı tuttu. Yani ben daha uğraşamayacağım. Sen bir şey söyle, belki seni dinler.
Ya biri de beni anlasın ya, kalacağım.
İyi tamam. Siz gidin madem. Hepimizin beklemesine gerek yok.
Ha, yani öyle yapalım bence de. Ne, ne diyorsun Fettah, gidelim mi?
Ya ben durayım ya, sen de gidiyorsun zaten.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Buradayım. Aklınız kalmasın. Hadi.
E vallahi bak işte buradaymış ya. Benim de böyle bacaklarım, belim falan her bir yerim ağrıdı yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Tuğrul da iyi. Değil mi? Hadi.
E, ne gidelim yani.
Hadi Fettah hadi.
Gidin.
Merak etme.
Bak Gül'ü açtır ha, tamam mı? Bir şeyler yesin sonra senin kafanın etini yer demedi deme.
Tostumu bırakayım mı sana?
Yok vallahi tokum.
Hadi gidelim.
Gerek yoktu kalmana.
İstersen ona da sen karar verme. Sen aç mısın? Açsındır, açsındır.
Aa, abla sen karar verebiliyorsun yani.
Sen bana emanetsin. Bir yerde bayılıp kalacaksın falan, bir de seninle uğraşamam.
Hiç merak etme, bana hiçbir şey olmaz. Ben domuz gibiyimdir. Ay pardon, davar diyecektim.
Bak hala ya. Ben sana tost alıyorum.
İyi kaşarlı sucuklu olsun. Mine kötü görünüyordu. Sakinleştirici vermişler. Babaannem dinlensin diye eve yollamış herhalde.
Herhalde.
İkiniz için de ayrıca çok zor bir gündü değil mi yani? İlişkiniz adına. Sen iyisin değil mi?
Mine kötü diye iyi değilim o kadar. Ama sen haklıymışsın. Bahanelerim tükendi. Mine ile evlenmek ona yapabileceğim en büyük kötülük olacaktı. Aşk böyle bir şey değilmiş.
Nasıl bir şeymiş?
Bilmem. Ben içimdekileri anlatamıyorum ki. Belki sen bir gün bir şarkı yaparsın. Hepimiz anlarız aşkın nasıl bir şey olduğunu.
Ben hiç anlamam öyle şeylerden. Ben hiç aşık olmadım.
Hiç mi?
Ben yukarıda durumlara bir bakayım. Uyanmıştır herhalde. Ee,
Mine. Günaydın. Nasıl oldun? Dinlenebildin mi biraz?
Sence? Sözümden ayrıldım. Abim ölümden döndü. Dün ben hayatımın en kötü gününü yaşadım Murat. Nasıl olmamı bekliyorsun ki? Hı?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.